אַ ליילא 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 ליי Parayla şampiyonluk ne kadar kolay Sen tam bir şerefsizsin Galatasaray Tarih falan yalan, boş hep rüyalar Real Madrid adama handikap yapar La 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 lay la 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 Parayla şampiyonluk ne kadar kolay Sen tam bir şerefsizsin Galatasaray Tarih falan yalan boş hep rüyalar Ne bir adama handikap yapar Layla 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 lay